Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gürkan. Bugün sizlerle attribute konusunu göreceğiz. Attribute Türkçe'ye nitelik, öz nitelik olarak çevriliyor. C Sharp'ta yaptığı görev ise aslında bundan çok daha farklı değil. Bize runtime ortamında bilgi veren etiketler diyebiliriz. Class'lar, enum'lar, property'ler, metotlar ile ilgili bize bilgi verir. Şimdi bir attribute nasıl tanımlanır ve nasıl kullanılır dilerseniz başlayalım. Öncelikle attribute'ları class olarak tanımlıyoruz. Class sample attribute olarak yazıyorum ben. Ve bunu attribute sınıfından türetmemiz gerekiyor. Böylelikle bir örnek attribute oluşturmuş olduk. Daha sonra bir de orijinal bir class'ımız olsun. Test class'ı. Attribute'lar şu köşeli parantezler içerisinde belirtilir ve içerisine attribute'umun adını yazıyorum. Sample attribute. Gördüğünüz gibi attribute'umu belirttim. Eğer ki bir attribute'u ismini verdikten sonra attribute yazıyorsanız sadece ismini vererek tanımlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Burada attribute kelimesi söndü. Sadece sample yazabilirim. Aynı şeyi ifade ediyor. Şu anda bu test class'ı sample ile etiketlenmiş oldu. Yani bu test sınıfı içerisinde bizim bilgi alacağımız bir attribute nitelik var. Sample adında. Peki. İçerisine değişik şeyler tanımlayalım. Bir metot tanımlıyorum. Daha sonra bir field ve property tanımlayalım. Şöyle. Bir de enum tanımlayalım. Enum. Ve bunların her birine sample attribute'unu veriyorum. Şöyle kopyalayayım. Gördüğünüz gibi hiçbir hata almadık. Peki ben bu attribute'un özellikle class'larda veya class'lar ve metotlarda olmasını istiyorsam bunun için attribute'umuza da bir attribute eklememiz lazım. Bu da attribute usage ile oluyor. Tabi bu sefer sadece böyle yazıp bırakmıyoruz. İçerisine bir de parantez açıp kapatıyoruz. Daha sonra attribute targets var gördüğünüz gibi. Yani attribute'un hedefleri.
Nokta dedikten sonra class dedim. Böylelikle artık sadece bu sample attribute'u class'larda kullanılır ve gördüğünüz gibi diğer üyelerde hata verdi. Peki ben hem class'larda hem de enum'larda kullanılmasını istiyorsam, bunun için veya diyorum. Attributes targets'lardan enum'ı seçiyorum. Gördüğünüz gibi böylelikle artık enum'da da kullanabiliyor. Varsayılan olarak bu attribute targets nokta all'dur. Gördüğünüz gibi all dediğimizde hepsini kullanabiliyor. Biz şimdi bunu sadece class'ta kullanılabilir bir attribute yapalım. Ve diğerlerini de siliyorum. Şimdi bu attribute'umun içerisine üyeler belirtirsem ne olur? Şunun gibi. Mesela public string name ve public string version diyorum. Yani versiyon. Daha sonra bu sample içerisine gelerek parantez açıp kapatıyorum. Aynı bu attribute usage gibi. Ve bunun içerisinde bu oluşturduğum üyeleri, tipleri kullanabiliyorum. Name eşittir Gürkan ve bunun versiyonu da bir nokta sıfır olsun. Mesela daha sonra bir başka kişi test iki class'ını oluşturmuş olsun. Burada da sample attribute'unu kullanıyoruz. Bunun name'i atıyorum başka birisi yapmış olsun. Versiyon olarak da tanımladığı bir nokta bir bir olsun. Mesela şöyle bir şey yapalım. Gördüğünüz gibi attribute'lar mesela böyle bir kullanım içerebilir. Birden fazla bir projede ortak varsa mesela en basitinden böyle bir kullanım gerçekleştirilebilir. Tabi bu anlattığım en basit yöntemiyle. Attribute'lar genellikle reflection ile birleştiğinde daha harika işler çıkartıyor. Zaten reflection'ı da yakında göreceğiz. Öncelikle gördüğünüz gibi böyle bir nitelik belirtebiliyoruz. Mesela şuraya bir tane daha ekleyelim. U R L diye. Atıyorum bunu yazdığınızda şuradan yardım aldınız. Yani buraya sizin eklemek istediklerinizi ekleyebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Burada kodu okuyan kişi bunun siteyle ilgili bir bağlantı olduğunu anlayacaktır bu class'ta. Peki bir attribute oluşturmayı böyle gördük. Birden fazla attribute eklediğimizde ne olur? Mesela şunu siliyorum.
Şunu da üyeleri olmasın. Sadece şöyle sade olsun. Mesela bir tane daha sample ekleyeceğim. Eklediğimde hata aldım gördüğünüz gibi. Çünkü attribute'lerin multiple denilen bir özelliği vardır. Allow multiple. Onun için buraya gördüğünüz gibi virgül atarak allow multiple eşittir true dedim. Böylelikle true dediğimde multiple bir biçimde de kullanabiliyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi varsayılan bazı attribute'lar var. Onlardan gidelim. Bir class oluşturuyorum. Test olsun. Aynı biçimde. Ve bunun içerisine bir iki tane metot oluşturalım. Static void method bir ve static void method iki. Şimdi arkadaşlar bir etiket tanımlayalım. Bunun adı obsolete. Gördüğünüz gibi. Obsolete artık kullanılmayan üyeleri etiketlemek için kullanılan bir attribute kısaca. Yani ne demek istiyorum? Bir örnekte kullanarak gösterelim. Bu arada obsolete'i bir metot için kullanabilirsiniz. Class için değil. Yani class için kullanmaya kalkışmayın. Şimdi buraya bir string ifade giriyoruz. Mesela ben buraya şöyle bir şey yazacağım. Bu bunu kullanamazsınız diyelim. Evet. Bunu kullanamazsınız. Şimdi bu metotları ayırt etmek için bunun içerisine bir yazıyorum. Bunun içerisine iki yazıyorum. Yani ekrana bir ve iki bastırsınlar. Daha sonra bunları main içerisinde kullanmak için public yapıyorum. Şimdi kullanmaya çalışalım. Test içerisinden method biri ve method ikiyi çağırıyorum. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi method birde bir uyarı verdi. Hata değil. Ve üzerine geldiğimde program nokta test nokta method bir is obsolete diyor. Ve daha sonra da mesajımız var. Bunu kullanamazsınız. Obsolete'in kelime anlamı bu arada eski demek. Yani bu eski. Gördüğünüz gibi burada da is obsolete diyor. Bu eski mesajımızda bunu kullanamazsınız. Yani burada böyle mesajlarınızı verebilirsiniz. Peki gerçekten kullanmasını istemiyor, istiyorsa yani bunu hiç kullanamazsın. Hata versin. O zaman da ikinci parametresi zaten boolean error diye bir bool ifadesi var. Bunu mesela true yaptığımızda artık kullandığına hata verecektir. Gördüğünüz gibi. Obsolete'in kullanımı böyle basit.
Şimdi bir tane daha bizim attribute'umuz var. Onu da göstereyim. Bir diğer niteliğimiz arkadaşlar conditional attribute'u. Bu attribute'u kullanmamız için öncelikle bir namespace'e dahil etmemiz lazım. Bu da system içerisindeki diagnostics. Bunu gördüğünüz gibi dahil ettik. Şimdi method bir ve method ikiye conditional attribute'unu veriyorum. Bu da içerisine aynı obsolete'deki gibi bir string ifade alıyor. Buna x dedim. Buradaki conditional attribute'una da y diyelim. Şimdi burada tek tek ikisini de çağırıyorum. Method bir ve method ikiyi çağırdım. Şimdi çalıştırdığımda ikisi de çalışmayacaktır. Yani ekrana bir ve iki çıktılarını görmeyeceğiz. Gördüğünüz gibi method bir ekrana bir yazdırması gerekiyor. Method ikinin de iki yazdırması gerekiyor. Lakin öyle bir şey yok. Bunun sebebi bunlar bir şarta göre gerçekleşiyor. Bunun şartı x, bunun şartı y. Peki bu şartı nasıl true hale getiriyoruz? Define ile. Define x dedim buraya. Şimdi çalıştırdığımda bu conditional true olacağı için bu metot çalışacaktır. Ve böylelikle ekrana bir çıktısını göreceğiz. Ama iki çıktısını görmeyeceğiz. Gördüğünüz gibi bir çıktısını gördük. Peki aynı şekilde define y deseydim. Yani buradaki define zaten tanımla demek. Y'yi tanımla. Y tanımlandığı için burada artık y'nin varlığı olduğu kabul ediliyor. Yani y var. Haliyle bu metot çalışıyor. Aslında bir sürü attribute var. Dediğim gibi kendiniz de oluşturabiliyorsunuz. Ve attribute'lar reflection'lar ile birlikte, yani reflection konusu ile birlikte daha büyük işler çıkartıyor ortaya. Onları da zaten dediğim gibi çok yakında göreceğiz.